Mustafa Bey, bu diploma krizi böyle yıllardır konuşulan bir kriz ama daha doğrusu yıllardır konuşulan bir gündem başlığıydı. Bir anda bir skandal olarak, bir kriz olarak karşımıza çıktı. Çok geniş çevrelerde, çok yaygın bir operasyon adeta yapılmış devletin dijital arşivine, dijital bölümüne, dijital vatana bir saldırı olmuş. Bir çete var ortada ve bu çete geçmiş dönemde de farklı dönemlerde de yine diploma süreci içerisinde sahte diploma kapsamı çerçevesinde yargılanmışlar, tutuklu yargılanmışlar, serbest bırakılmışlar. Ama en nihayetinde derinliklerine indiğimiz müddetçe acaba daha da derinleşecek mi sorusunu sorduğumuz bir kriz, bir skandal. Siz bir gazeteci olarak belki de elinizdeki şu anda bazı bilgileri de bizimle paylaşırsanız çok memnun oluruz. Bu kriz daha ne kadar derinleşecek?
Yani aslında sizin de söylediğiniz gibi çok eskiden beri bilinen bir durum, sahte diploma meselesi. Ben daha önceki yıllarda sahte diploma satanlarla görüşüp haberler yapmıştım. Orada bana noter onaylı, E-Devlet'te gözükecek şekilde diploma veya sertifika, ehliyet sürücü belgesi gibi belgeler verdiklerini söylemişlerdi. Biz de bunu haberleştirmiştik. 2021 ve 2022 yıllarında biz bunu haberleştirdik. Dediğim gibi yeni bir şey değil bu ama aslında biz meselenin bu kadar detaylı bir boyutta olduğunu elbette ki bilmiyorduk.
Peki çok özür dilerim. Size E-Devlet'te görünme garantisini nasıl veriyorlar? Yani bunu nasıl sağlıyorlar?
Yani şöyle aslında tabii ben o zaman o dönem konuştuğum zaman bunu biz bir şekilde hallediyoruz dediler. Yani ben sosyal medyadan bulmuştum sahte diploma satanları. Onlar hatta şöyle orada komik bir durum da var. Ben yılbaşından bir gün önce yapmıştım haberi. Yeni yıl indirimi de yapıyoruz gibi açıklamaları da vardı. Yani aslında bunu bir kampanyaya dönüştürmüş bir çeteden bahsediyoruz. Yani olayın boyutu elbette ki böyle kalmayacaktır diye düşünmek istiyorum daha doğrusu ama ben çok derinleşeceği konusunda çok iyimser değilim. Çünkü mesele derinleşirse siyasilere uzanmama imkanı yok bence. Buradan kimseyi suçlayacak bir durumum yok. Hani elimizde henüz yeterli deliller veya veriler yok ama yani ben bu meselenin bu kadar yaygınlaşmış bir çetenin siyasilerle bağlantısı olmadan bu kadar göz göre göre diploma çıkarabileceğini, bu kadar insanlara diploma Bileceğini düşünmüyorum açıkçası. Dolayısıyla normalde elbette ki derinleşmesi gerekiyor bu konunun ama çok derinleşebileceği konusunda açıkçası çok iyimser değilim. Yani gördüğümüzde yani şu an meselenin sadece bir çeteden ibaret olduğuna yönelik bir algı yaratılmaya çalışıyor.
Anladım.
Ben olayın böyle olduğunu düşünmüyorum.
Anladım. Şimdi eskiden de bu, çok özür dilerim.
İşte gördük, tartışılan meseleler var. Buyurun.
Pardon, bir şey söylüyordunuz, sözünüzü kestim, kusura bakmayın.
Yani tartışılan üniversiteler var. Örneğin Dublin Üniversitesi bunlardan bir tanesi. Bugün bizim gazetemizde İsmail Arı imzalı BirGün Gazetesi'nde yayınlanan bir haber var. Türk Mimar ve Mühendis Odaları Birliği Dublin Üniversitesi ile ilgili bir konuyu YÖK'e taşıyor. YÖK bunu savcılığa taşıyor. Savcılık kapatıyor dosyayı. Ya bir sene önce yaşanan bir olay bu. Yani aslında dediğim gibi bu meseleler çok eski meseleler. Uzun süredir sahte diploma meselesi. Yani örneğin ben 2021 ve 2022 yılında yaptım.
Evet.
Baktığımız zaman 4 sene öncesinde yapılmış bir haber var. Yani meseleler çok eski. Bence neden şimdi sorusunu sormak daha mantıklı geliyor bana.
Evet. Ya burada çok özür dilerim. Hani seyircilerimizin hani belki bir kısmı hani genç olmasından dolayı bilmeyebilirler ama bu sahte ehliyet, sahte diploma hadiseleri hani yıllardır yapılıyor ama eskiden hani bunlar bir print, yani bir çıktı şeklinde oluyordu. İşte belgeye bakan kişi eğer belgenin sahte olduğundan şüphelenirse, endişelenirse bir şekilde konuyu biraz irdeleyip ne diyelim biz ona, bu sahteciliği görüyordu.
Evet.
Ama artık dijital sistem hacklendiği için ve dijital sistem üzerinden bu belgeler kontrol edildiği için bu sahtecilik daha kurumsal, daha kapsamlı, daha hani böyle farklı desteklerle ancak yapılması gereken, yapılabilecek bir dolandırıcılık.
Evet. Evet, ben tamamen katılıyorum ve şöyle yani az önce söylediğim şeyi tekrar söylüyorum. Yani BTK Daire Başkanı, Milli Eğitim Bakanlığı Daire Başkanları, YÖK Daire Başkanları, bunların e-imzalarının taklit edildiği bir süreçteyiz. Yani torbacının kendisini narkotik başkomiseri yaptığı bir skandaldan bahsediyoruz. Yani dolayısıyla yani burada az önce söylediğim gibi meselenin devlet içinde veya işte siyasilerle bağlantısı olmadan yapılabileceğine ben inanmıyorum. Tekrar söylüyorum, elimde bir delil veya bir belge olduğu için söylemiyorum bunu ama mesele o kadar yaygınlaşmış bir durumda ki yani işte bu meseleleri takip etmesi gereken kurumun yani BTK'nın daire başkanının e-imzası taklit ediliyor.
Anladım.
Yani bu çok basit alınacak bir durumla karşı karşıya değiliz.
Peki neden şu gündemde bir anda böyle bir başlık açıldı? Neden bir anda bu
Bir daha söyler misiniz? Anlayamadım.
gündem parladı? Hani yıllardır konuşuluyorsa bugün ortaya çıkmasının nedeni sizce ne oldu?
Yani işte onu ben açıkçası tekrar neden şimdi sorusunun elbette ki sorulması lazım. Ama açıkçası şundandır, bu sebepledir gibi bir cevabım yok benim açıkçası. Ama yani Türkiye'nin yaşadığı belli başlı dönüşümlerde devlet içinde bu tarz şeyler, bu tarz operasyonlar yaşanır her zaman. Siz benden daha iyi biliyorsunuzdur muhtemelen. Yani biraz incelemek, biraz bakmak lazım. Şu an için net bir şey söylemenin çok doğru olacağını düşünmüyorum ben açıkçası.
Anladım. Anladım. Peki bu sahte diploma, sahte ehliyet ve sahte belge düzenleyenler hangi branşlarda nelere daha çok yatırım yapmışlar? Akademik seviyede neler veriyorlar?
Ya aslında
Sadece üniversite mezun belgesi mi veriyorlar yoksa işte doktora ya da işte doçentlik, profesörlük gibi üst seviyede de belgeler üretebiliyorlar mı?
şimdi operasyon ilk ortaya çıktığında biliyorsunuz 400 akademisyen olduğuna dair bazı iddialar vardı ama o iddialar şu an için sadece iddia olarak kalmış durumda. Zaten İletişim Başkanlığı da bu iddiayı yalanladı. Şu an için hani buna var diyebileceğimiz bir durum yok. Sizin sorunuza da gelecek olursak her alanda, her konuda sahte diploma verebiliyorlar bu kişiler ve vermişlerdi. Örneğin çok artık kamuoyuna yansıdığı için söylüyorum bunu. Abdülhamit Kayıhan Osmanoğlu tarihten şey yapmış, tarih bölümünden sahte diploma almış. Hukuk fakültesinden mezun olduğunu gösterip avukat olanlar var. Mühendislik fakültesinden mezun olduğunu gösterip mühendis olanlar, baraj yapanlar var. 4 baraj yapan bir kişi var bunların içinde. Farklı farklı branşlarda, her alanda, doktorada da var, lisansta da var. O konuda da ben daha önce tekrar söylüyorum, yani birkaç yıl önce yaptığım haberde de bana aynen bu şekilde anlatmışlardı. Biz bunların hepsini yapabiliyoruz diye.
Anladım. Peki hani biz hep olayın böyle niceliğiyle ilgileniyoruz. İşte kaç kişi var, ne olmuş, ne bitmiş. Hani işin biraz derin boyutunu göremeyebiliyoruz. Sizce bu süreçte gözden kaçan bir detay var mı?
Yani ben tekrar söyleyeyim, aslında ilk girişte de söylediğim gibi bence gözden kaçan detay bu meselenin sadece bir çeteyle alakalı olmayacağı. Yani biz Türkiye yılda bir bu tarz çeteleri konuşuyoruz biz. Ama meselenin başka tarafları olabileceğini düşünüyorum. Onun için de biraz beklemek gerektiğini ve neden şimdi sorusunu sürekli sormamız gerektiğini düşünüyorum açıkçası.
Anladım.
Çünkü yani Bu kadar yaygınlaşmış, bu kadar kolayca e-imzalara ulaşmak bana çok mantıklı gelmiyor açıkçası.
Bir normal durum yok ortada.
Herhangi bir çetenin anlayamadım. Bir daha söyler misiniz?
Hani normal kabul edilemeyecek büyüklükte bir skandal bu.
Pardon. Bence evet, elbette ki yani az önce siz söylediniz. Eskiden de sahte ehliyet, sahte diploma skandalları olurdu. Örneğin ehliyet sınavının olduğu gün bazı okullara polisler baskın yaparlardı. Hani bu tarz şeyler önceden haber verilirdi ama dediğiniz gibi bunlar sadece bir kağıttan, belgeden ibaret olurdu. Şimdi e-imza taklit ediliyor. Yani çok dediğim gibi Milli Eğitim Bakanlığı, YÖK, BTK bu kurumlardaki çalışanların yüksek düzeydeki bürokratların e-imzaları taklit edilebiliyor.
Evet.
Bu bana çok mantıklı gelmiyor açıkçası.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Özellikle hani süreci anlatırken hani verdiğiniz o kendi röportajınızda, kendi gazeteciliğiniz sürecinde verdiğiniz o örnek çok çarpıcıydı. Yani çok rahat, artık bu işi kampanyaya dönüştürmüş, neredeyse legal, işte köşe başında iş yapan bir ticarethane gibi kampanya yapmış, yılbaşı kampanyası, işte resmi günlerde özel, dini günlerde özel indirim imkanları, belki kredi kartına taksit bile yapıyorlardır, zorlanırsa belki de.
Evet. Evet, ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. BirGün Gazetesi Haber Müdürü Sayın Mustafa Kömüş bizlere eşlik ettiler. Sayın Kömüş'ün yani gazetecilik çerçevesinde kendi röportaj yaptığı, araştırdığı boyut çok dikkat çekiciydi. Eklemek istediğim bir şey var mı Akın Aydın? Çünkü gündemimiz çok yoğun. Sana özellikle sormak istediğim bir iki soru var. Oradan devam etmek istiyorum.
Bu konu önemli. Şimdi sayın arkadaşın söylediği bu olay bu kadar basit bir olay değil. Bu medyaya yansıyanlar, işte internet reklamları, bu sadece torbacılık olarak adlandırabiliriz. Yani böyle bir gündem ancak Muz Cumhuriyetlerinde mi olur bilemiyorum ama bu çok daha büyük bir organizasyon işi, daha farklı amaçlar hedeflenen bir süreç. Zaten yapılan açıklamalara baktığımız zaman, kimlerin ne tepki verdiğine baktığımız zaman bunun bir basit bir diploma, ehliyet, pasaport olayının ötesinde bir olay olduğunu görüyoruz. Ha millet olarak biz bu süreçleri, bu skandalları çok yaşadık ama bir türlü ne hikmetse kendimize gelmemekte ısrar ediyoruz. Bakın şimdi farklı bir Ergenekon buna benzer bir süreçti. Balyoz, 17-25 Aralık şike olayları, Gezi olayları, birinci çözüm süreci, 15 Temmuz kalkışması, mühürsüz mühürlü oy tartışmaları, İşte TMM'ye uzanan mafya, kaçakçılık operasyonları eğitimde, sağlıkta, ticarette, gıdada, depremde, yangında, selde, hülasa bir hayatın içerisindeki bu olayların tamamında bu ülkede skandallar yaşandı. Ama ne hikmetse bedeli ödeyen hep millet oldu.
Evet.
Şimdi bir yeni skandal diye ortaya çıktı, diploma skandalı. Tabii bugünlerde niye ortaya çıktı? Testi taştı. Testinin içinde o kadar çok foseptik birikti ki artık taştı. Ne? Peki bu sürecin arkası nedir? Bakın 2000 kaçtı unuttum. AKP'nin basın tanıtım neydi ismi? Emre Cemil Ayvalı ve bir milletvekili televizyon ekranlarında ne dediler? FETÖ'yle evet işbirliği yaptık. Ulusalcı kadroları tasfiye etmek için işbirliği yaptık dediler. Şimdi gel günümüze yan yana koy. Diplomalardan bahsediliyor. Bugün üniversiteye atanan rektörlerin, doçentlerin birçok üniversitede liyakat ehli doçentlerin, profesörlerin emekli edilip veya görevden alınıp yerlerine birçok insan atanıyor. Birçok akraba geliyor. Şimdi böyle bir beyin jimnastiği yapın, ortaya farklı sebepler, farklı amaçlar çıkacak ki bu amaçları konuşmak önemli. Şimdi sadece burada diploma çetesi mi suçlu? Bir de bu soru var ortada. Yani devlet nerede sorusunun cevabını niye kimse sormuyor? Bu kadar olaylar gerçekleşirken, bu ülkenin her türlü imkanları varken ve son yüzyılın en şaha kalkmış dönemini yaşıyorken bu kadar basit olabilecek olayların muhatabı niye bizler oluyoruz? Bakın bir başka konuşulmayan ise burada ne? İktidarın, milletvekillerinin, kamu görevlilerinin böylesi skandallarla sürekli isimlerinin anılmasının sebebi nedir?
Yani okların sürekli iktidar cephesindeki bazı işte bölümlere, milletvekillerine, bürokratlara, bakanlara her krizde çevriliyor olması ve her kriz sonrasında belki işte bir çıkıp bizi tatmin edecek, işte gönlümüze bir su serpecek açıklama beklememiz ya da bir istifa beklememiz demokratik açıdan çok mu lüks?
Bakın Bak ne oldu? Sağlık sektöründe skandallar ortaya çıkıyor. Gündeme ne geliyor? AKP'li vekillerin, bakanların hastaneleri gündeme geliyor. Eğitim sektöründe skandallar ortaya çıkıyor. AKP'li milletvekillerinin, başkanlarının özel okulları gündeme geliyor. Turizm sektöründe skandallar patlıyor. AKP'li bakanların, milletvekillerin, başkanları otelleri gündeme geliyor. Ticaret sektöründe yine skandalları yaşadık bizzat. Bakanların, vekillerin, başkanların isimleri gündeme geliyor. İhalelerde ne bileyim kamu alanlarının imara açılması, aklınıza ne gelirse İlk akla gelen, medyaya düşen isimler hep AKP'li milletvekilleri, başkanlar veya yandaş iş adamları oluyor. Şimdi hep diyorlar ya karşı taraf, duman olmayan, ateş olmayan yerden duman çıkmaz.
Ateş olmayan yerden duman çıkmaz.
Yani AK Parti 22 yıllık tek parti hükümeti ve Türkiye'de mafyayı, çeteleri, yolsuzluğu bitirecek iddiasıyla her şeyi kul hakkı hesap verebilmek üzere olduğunu iddia eden bir anlayışın her böyle illegal olayda isimlerinin geçmesi sadece bir tavafuk mudur acaba?
Anladım.
Bak burada önemli bir şey daha var. Anladım senin şeyini de. Şimdi Abdurrahman Dilipak ne dedi? Şimdi biz diploma profesör doçent diyoruz da dün çok büyük bir iddia ortaya attı. Savcıların bunda işlem yapması gerekiyor. Hukuk devleti. 40 vekilin milletvekilliği düşebilir dedi. Bu ne demektir? 40 vekilin diploması sahtedir. O ya birileri...
Ya böyle bir iddia var.
Hayır bak sayı veriyor. Ya Abdurrahman Dilipak iftira atıyor, kamuoyunu manipüle ediyor, halkı kin ve düşmanlığa tahrik ediyor.
Tabii. Çağrılması lazım.
Hani bu aralarda meşhur ya.
Evet.
Ya da dedikleri gerçek, araştırılması lazım. Diğer taraftan ne oldu? MHP'li vekil Levent Uysal'ın diplomasının sahte olduğu iddiasına ilişkin haberlere erişim yasağı getirildi. Niye? İddia sahiplerini al yargıla yalansa. Diğer taraftan Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Sayan ailesinin meşhur isimlerinden, geçmişte bir önceki dönemde de Bilgi Teknoloji Başkanlığı yapmış şahıs, internet sitesinde hani o 6 lisans, 2 yüksek lisans, 2 doktora bilmem kaç diploma yayınlamıştı ya. Bu haberlerin çıkmasından sonra CV'sini değiştiriyor ve ne yapıyor? 4 lisansını kaldırıyor oradan. Şimdi haliyle ben vatandaş olarak niye kaldırdın diye sormam gerekmez mi? Geliyoruz AKP Konya Milletvekili akıllara ziyan bir açıklama yaptı. Yani ben bu açıklamayı okuyayım, tefsirini, mealini insanımız düşünsün. Bakın ne diyor? Dünyanın her yerinde yaşanabilecek korsanlık türü bir suç. Operasyonel gücünü kaybetmiş, uyuşturucu müptelası sponsorların desteklediği batıcı tayfa 86 milyonun kafasını karıştırmak için devreye girdi. 150 yıllık hesap artık aleyhinize döndü. Yerli kadrolar mesafe aldı. Bak, yerli kadrolar mesafe aldı cümlesi bu sayın vekilin ne dediğinin Bir şifresidir. Cemil Ayvalı ne demişti? Ulusalcı Kemalist kadroları tasfiye etmek için FETÖ'yle işbirliği yaptık. Bu zat ne diyor sahte diploma başlığında? Yerli kadrolar mesafe aldı. Takdiri milletimize bırakıyorum. Son şey, İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi üyesi Profesör Doktor Sayın Gündüz. Yani hiç mi ilahiyatta o Kur'an-ı Kerim'i açıp okumaz bir insan ya? Aynen şöyle diyor. Sahte diploma çetesi olayı. Hukukçu, mühendis, öğretmen, eczacı, tarihçi. Aralarında 400 akademisyen, profesör, doçent. Bunların aldıkları görevler, yaptıkları <clears throat> lisansüstü çalışmalar. Düşündükçe insanın içi kararıyor. Kemalist sistem tam bir foseptik çukuru. Yani o kadar fıska batmış ki etrafını foseptik görüyor. Ya arkadaşım, Kemalist sistemle bunun ne alakası var? Sen nasıl profesör oldun?
Yani sahtecilik hani bugün baktığımız zaman dijital ortamda yapılmış ya da dijital ortamda olmadan yapılmış. Bunun mevcut devlet sistemiyle, bunun ya da mevcut hukuk sistemiyle hiçbir şeyle alakası yok. Bu senin insanlığınla alakalı. Her şeyin ötesinde.
Bak burada her şeyin ötesinde bu adam bir ilahiyatçı.
Tabii tabii.
Din adına itibar ediliyor.
Ya Atatürk'e hakaret olsun da ne olursa olsun işte yani.
Ya bak, ortadaki sahteciliği kabul ediyor.
Tabii.
Evet, böyle bir hırsızlık, kul hakkı yeme var. Tutuyor oradan. Ya sen fıska batmışsın arkadaşım.
Evet.
Senin o ilahiyat diplomanın sorgulanması gerekiyor.
Gündemimiz çok